Önemli. Özellikle yanığı tetikleyecek maddenin ortamdan uzaklaştırılması ve varsa kıyafetlerin çıkarılması büyük önem taşıyor. Hemen ardından da yanan bölgenin soğutulması gerekiyor.
Yanan bölgesini su altında bir 10-15 dakika mümkünse soğutmak. Burada yaptığımız şey oranın mikrop kapmasından ziyade, bu konuda endişe etmeyin, ısının zararını azaltmak.
Bacağım 2 haftadır yandı. Elektrik sobasına tabii ki. Ondan sonra hastaneye geldik, ameliyat istenildi.
Evin içinde tekerlekli sandalyeyle gezerken ayağını yakmış elektrik sobasıyla. Hiçbir şey yapmadık. Direkt hemen hemen geldik. Cildi çok hassas olduğu için ben çok müdahale edemiyorum.
Doğru müdahale yanığın derecesini bile etkileyebiliyor.
Evde en sık haşlanma yanığıyla karşılaşıyoruz. Birinci, ikinci derece olan yanıklar çocukların deri yapıları nedeniyle ikinci ve üçüncü dereceye devam edebiliyor.
Uzmanlar özellikle hastaneye gidene kadar hastaya ilaç verilmemesi ya da yaraya herhangi bir madde sürülmemesi gerektiğini vurguluyorlar.
Herhangi bir yanık durumunda ilk müdahaleyi evde yapmak gerekiyor. Ardından da en yakın sağlık kuruluşuna gitmek gerekiyor.
Yanık bölgesini koruyacak şekilde temiz bezler üstüne koyarak, ıslak ve nemli ama hastayı soğuktan koruyacak şekilde en yakın hastaneye ulaştırmamız yeterli. Burada evde herhangi bir şey sürmemiz gerekmiyor.